Hoppa! Müzik. Biz de çekiyoruz. Ben bu oyunu bitirdim. Plus'la oynayacağım. Lan oradan hileci. Yapmayın sakın, ben böyle oynarım. Geçelim beyler. Wow. En alta bir yeni sekme açıyorum. Burada %100 dedim yani %100 dememiş demeyin. Yaptım. Create a new game. Tabii ki de ben çok pro olduğum için en kolayı seçeceğim. Neyse. Lan ne artılı başlıyor bundan. <laughs> Az Doors videosunda yerim dolmuş. Tak diye kapanmış videoya. Hakkınızı helal edin, buraları geçiyorum. Geçemiyormuşum ha. Sıkılmayın diye ben burayı durdurup geçiriyorum. Evet. Tam ara sahneye geçirdim. Şimdi en iyi ara sahne var. Yok en iyi değil ya. O Miles vs Peter'dı. Ben yanlışlıkla şey mi verdim lan? Teori. Ef. Buraya atlamak aşırı çok istiyorum. İnşallah simbiyot kostümde kalmamıştır.
Marko, why today? I'm so getting fired.
Ya simbiyot kostümde kalmış. Ara sahne normal klasik kostüm ne olacak diye. Bir dakika. Bu ara sahne çöpünden özür dilerim. <laughs> Simbiyot kostümde kalmış.
Hates me for being late this morning. Bro, I told you to be on time. It's fine. We'll be back before we know it. Good, because I have my college application review with the school
Miles beni bekle oğlum.
Finished your essay?
Geçtim ama seni.
Oh, well, let's get to the city and take care of Marko quick then.
Oh. Duvara sürttü kostüm.
Hey guys, you might want to get downtown fast.
Swinging through Brooklyn. Jameson have you on the ground for the Bugle?
Still can't believe old Trip J is your new boss.
Really loving the new regime.
You'll whip him into shape in no time. So, what's up with Marko? It's been years since our last showdown.
According to witnesses, he was running down Broadway yelling nonsense. They say he seemed angry and paranoid, delusional. He just exploded.
Man, hopefully we can calm him down.
I've seen people lose control like this.
Loop de loop. Yapamadım.
Be careful.
Good thing there are two Spider-Men now.
Good luck.
Thanks, MJ.
Might need the new tech we've been cooking up too.
No way. They're untested. Barely prototypes.
But you brought them, right?
No comment.
O kadar normalden azıcık fazla yukarıdayım. Kapanmamış.
Look out! You okay?
Otomatik bastı la.
But I think we found him. Marko!
What the? That's Sandman?
MJ wasn't kidding. We gotta help him before he hurts someone.
Burayı ikinciye geçeceğim.
Maybe he's hungry. Should toss the big guy a snack.
What's the plan?
Keep him busy. I got an idea.
Geçiyorum.
More of a Pilates guy.
Çok fazla zamanım yok. Biraz şakayı kaçırdık ama.
That was your idea?
Koşmazsam
It was a good one. Supposed to be a
böyle oluyormuş. <laughs> Hiç denememiştim, merak ettim. Size sakladım bunu da. Kuma batıyormuşuz.
That was your idea?
Bence kimse tahmin edemezdi bunu.
Supposed to be a normal day. Teach physics, have awkward conversations in the teacher's lounge.
Lan! Oğlum biraz nooblaştım mı la ben? En kolay modda oynadığıma emin değilim.
That was your idea?
La iki kere bitirdim bu oyunu. Birisinin platin yaptın lan. Muhammed kendine gel oğlum. Platin yaptın sen bu oyunu.
Conversations in the teacher's lounge.
Kendine gel Muhammed. Sen bu oyunu platin kupa yaptın.
Spider-Man, think you can sign for this delivery? Coming in hot.
I'm there!
Posta. O Yavaş lan. Kostüm yırtılacak.
I wish I could do that.
Evet, Markolara elveda.
Get Mr. Anderson down. Not before he barks on my students.
Minik Markocuklar.
Sandman just kicked out some new friends.
Lan.
What the? He can do that?
Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Lan yukarıda oyun az önce bug'a girdi. Kum düşmedi lan. Biraz bu yüzden sıkıntılı diyorlarmış. Kum yukarıda kaldı. Evet. Başka patates edeceğim adam kaldı mı? Lan havada duruyorum. Oyun bug'a girdi deme. La ben neyine burada bek? Yukarıda adam mı geldi? Öf, lan.
Mr. Parker?
I'm sorry, who's this?
Ne oluyor?
Evans.
Of course.
Lan asıl görevim orada değilmiş ki.
Classroom. Where are you?
Oyun bug'a girdi.
I just forgot something in my...
Burada düşüyor. <laughs> Oyun bug'a girdi lan.
I mean, I'm just running back right now.
Get back here and supervise your students.
Biraz güçlü olabilirim.
That did not sound good.
La bağırma. Ağzın kokuyor sen ben. Bağırma.
I'm over there. How you holding up?
Miles? Principal Evans called.
Man, am I getting expelled?
Hey, you're just cutting class. I abandoned students during a citywide emergency.
Yeah, you're
Aa! Kayıt sürem sınırlı. O yüzden buraları dururum. Bye bye. Evet. Buraları kapatmak zorundayım. Kusura bakmayın. Kayıt sürem sınırlı. Annemin galerileri pot pot pot.
Guess he wasn't happy to reconnect.
Yeah, he's not really the nostalgic type.
Nostaljiyi hiç özlememiş falan diyor.
Not listening. We gotta turn it up a notch. He hates water. His shoulder's already wet.
Bet he's not a big fan of electricity then either.
Never mind. Felt that all right. We need
Kaçma. Korktun mu?
It's working. I'll keep the water flowing in the meantime.
Kum kafa. Sus lan.
Take your shot.
Ağzın kokuyor. En son sarımsaklı bir şey yemiş.
Stand.
Ana.
Somebody order some water.
Bir şeyler aklıma geldi bunu görünce ya. Kuru kafa geldi lan aklıma o tipi görünce az önce.
Watch out! No, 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 no!
Allah'ım ne olur kayıt bitmesin bir anda. Hemencik şu dövüşü bitirmek istiyorum. Burayı durduruyorum.
Okay, I lost
Devam ettirdim.
You can't get rid of me that easy. Can't be plus his magic. Ganke, you there? God, I know, man. Well, listen, we need a big water source by Wall Street.
Let me check the grid. Stay safe, dude. You too. Parker. Will do. Wait, what?
Ganke knows all. Plus, we were super weird and
Buraya bu kadar kolay bir ben mi geçiyorum? İzliyorum YouTuber'ları. Bu kadar pratik olamıyorlar mesela.
Chance of rain. Got it right.
Ulti açtı Miles. Miles'ın ultisi açıldı <laughs> falan diyorum. Sandman dellendi.
On the Matheson building.
Burayı durduruyorum. Devam ettirdim.
Still think we got him right where we want him.
I admit I may have spoken too soon.
And he's definitely getting bigger.
Oh! Ah!
Keep climbing.
Ah! Oy, geberiyordum ha. Durdurdum. Ha bir de bu birinci bölüm depo yetmezliğinden dolayı part 2 şeklinde gelebilir bir bölüm.
Out of hand. Pete, what happened?
Buradan bakarak oynayacağım.
Just keep going up and I'll meet you at the roof. That water tank's our only shot.
Ama ben nereye gidiyorum ya?
Where are you, Steve? Stay inside! Guess he's busy. It's gonna be a long day if we don't.
Oy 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 oy. Bu part 2 şeklinde gelecek kesin ama.
You can still have one!
Neyse. Evet, bunun part 2'si gelecek. Yani 25 saniye falan kaldı. Yani görüşürüz. Allah'ım inşallah telif yemem. Dıt dıt. Vaka. Dansım.